Başlıyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bugün kamp yapıyoruz. Vloguma hoş geldiniz. Konuğumuz Ahmet Başkut.
Merhaba. Birinci vlog, birinci heyecan.
Görüşürüz.
Merhaba, vlog ciddi bir iştir.
Arkadaşlar kamp için markete geldik. Ve benim görevim, herkesin bir görevi var. Herkes böyle ihtiyaçları alıyor. Suydu, işte atıyorum soğandı, işte mangalda yapacağımız şeyleri, peçeteydi falan filan. Ben ne alıyorum biliyor musunuz? Marshmallow. Ahmet ve Betül listelerimizdekini alıyor.
Sen mangallık sucuklar var ya.
Ahmet Bey ne alacaksınız?
Sucuk alacağız mangalda böyle böyle yapmak için.
Sucuk. Mangal görevi Ahmet'te. Betül'de daha böyle tatlı şeyler.
Şu evlilik dana sucuk belki olabilir. Cumhuriyet'e de ihtiyacımız var sarmak için bir şey.
Streç film de alalım o zaman.
Yazıyorum.
Hı hı.
Sandviç yapmaya karar verdik.
Evet, ben de sos bulacağım şimdi. <laughs>
Ben memnun oldum.
Ahmet'e emanet ettiğimiz market arabamız ortalarda geziyor. Şimdi ben aldım.
Acılı al, acılı al.
Yok yok, acısız olsun. Ben de muhtemelen acılı yiyorsunuzdur diyerek.
Sen mideni yakar ya senin.
Ahmet
Bir
Betül şey,
Bey,
dönem vardı.
Satıgül acılı sevmiyor.
emanet ettiğimiz arabamızı niye ortada bıraktınız?
Her zamanki gibi.
Böyle bir sorumsuzluk görmedim.
Ben size emanet etmiştim.
Bu da galiba az acılı.
Tamam.
Çünkü acılı yazmıyor ama biber var.
Hmm. Tamam, onu alayım.
Acılı yazmaması yeter ya.
Ezmemizi aldık.
Ben biraz şov yapmak istiyorum. Kefir alacağım.
Tamam.
İster misin?
Ben istemiyorum.
İşte şımarığın özel yiyecekleri. <laughs> Evet.
Sandviçin içine salam falan koyar mıyız? Böyle aç bitir gibi bir şey.
Aç bitir alabiliriz, evet. Bu taraftaydı.
Verseniz alacağım.
Peki.
Muzla çikolata şeyi yapacaktık kampla. Bu kadar yeşil olduğu için almadık. Sandviç ekmeğimiz.
Hem de gurme.
Gurme sandviç ekmeği. Her 3 günlük alışveriş yaptık.
Ya dağda kalacağız bir hafta.
Çok zor olacak.
Onun gibi.
Çok zor. Betül beni nasıl şey yaptın? Kahve diyor ki.
Sen delirmiş olabilir misin? Hava çok güzel. Hiçbir şey yok. Kafanda kuruyorsun.
Bana diyor ki panik yapma, kahvemiz var, ısınırız.
Yok ya, biter biraz daha.
Bunlar falan yeni yapılmış.
Dolu yağıyor.
Biz merkeze ne zamandır geldik?
Bizim şans. Şu sefaletimizi
Baktık baktık.
çekiyoruz. Satıgül düşüncelerini alalım.
Yıldız öncesinde baktık biz.
Vallahi çok güzel bir kampa başlangıç yaptık şu an.
Böyle bir hava durumu göstermiyordu.
Hava mükemmel. Çok eğleniyoruz diyorum ben.
Sabah da göstermiyor.
Sabah yola çıkmadan da baktık, o zaman da göstermiyordu.
Geldik, dolu yağmaya başladı.
Birazdan geçer ama.
Geçecek.
Sürmez yani bu ya.
Yoksa ıslak ıslak çadırımızda Satıgül'le romantik bir gece yaşayacağız.
Evet.
Bir bilgilendirme. Kamp alanına giriş yaptık. Gölü gördük.
Evet.
Şimdi yağmurda nasıl çadır kuracağımızı düşünüyoruz.
Çok sallanıyor.
Bence gidiyor bu arada bak. Tepemizde şeyler var. Kara bulutlar var.
O tarafta yok ama.
Onlar gidiyorlar.
Bence açılacak hava.
Gel.
Bence de açılacak.
Ama hala atıştırıyor ince ince.
İnce ince atıştırsın, onunla baş edebiliriz.
Yağmur yağarken kazan dibimizi yiyeceğiz. Kaç kişilik onlar? Burada çadırlar var.
Sonra buradan giriyoruz değil mi?
Biz şu anda yer arıyoruz kendimize. Güzel bir yer bulup çadırlarımızı kuracağız. <laughs> Ahmet hazırlık yap bak, sen de başlayacaksın YouTube'a.
Gidiyorum. Evet, buraya kurmuştuk.
Hala biraz yağmur atıştırıyor. Şu manzaraya bakın.
Bizim arabayı buraya çektik. Ablamlar arabasını
Bakın yan komşularımız oba kurdular buraya neredeyse, bir bakın. O kadar büyük eşyaları var ki. Bir de ses sistemi getirmişler. Şu an böyle müzik eşliğinde yürüyüş yapıyoruz. Kızlar şey bulmaya gitti. Böyle sopa gibi bir şey hamak kurmak için. Kamp hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu daha kaç kere diyeceğim bilmiyorum. Şimdi çadır kuracağız. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa çadır kuruyorum ve yağmurlu bir günde kampa gelmek ne kadar doğrudur bilemem. Bu arada arkadaşlarımız da hep böyle güneşli zamanlarda kurmuşlar. O yüzden ilk deneyim. İlk deneyimdir. Size kurarken konuşamadım. Kurarken hepsini göstereceğim. Şimdi sopa bulma zamanı. Kızlar gidiyor. Ben size manzarayı göstereyim şöyle. Arabamız geldi. Şimdi malzemeleri indireceğiz. Biz 4 kişiyiz. Ahmet, Betül, Satıgül ve ben. 2-2 çadırlarda kalacağız. Hatta tuvaletimiz bile varmış. Seyyar tuvalet. İlk defa duyuyorum. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Ahmet'in tripoduna bakın. Artık o da vlogger.
Evet, Betül beni gazlıyor. Şöyle koyalım. Bütün kurulumumuzu çekelim diyorum.
Kızlar geliyorsun.
Ne diyorsun?
Bence kurarken de çekelim. Mikrofon gibi duruyor. Bir şarkı patlat.
Bilemedim.
Malzemelerimizi indiriyoruz. Şöyle.
Aynen öyle.
Bir şey değil mi? Benim çadırım vardı. Satıgül getirmeme izin vermedi.
Öyle mi?
Barbie'li diye. Almıştım. Gayet korunaklı. Buraya mı takıyorum?
Aynen oraya ilkini.
Tamam. Burada artık yerimiz belli olduğu için çadırlarımızı kurmaya başladık. Çadır kurmanın uzun süreceğini düşünüyordum. Fakat çok kolay ve çabuk oldu. Bu arada gelirken doluyla karşılaştığımız için ve ilk defa kamp yapacağım için o kadar gözüm korktu ki neyse ki geldiğimizde yağmur dinmişti. Biz de rahatça uyku tulumlarımızı, sırt çantalarımızı, battaniyelerimizi çadırın içine yerleştirdik. Yalnız kampta anladım ki ne kadar çok kamp ekipmanın varsa o kadar rahat bir kamp geçiriyorsun. Neyse fazla spoiler vermeden başımıza neler geldi izleyin. Gözüküyor mu içi?
Çok bir şey bekleme, içi boş.
Ha, boş mu işte? <laughs> Bunun içine girip duş alıp, ay duş almıyorsun, tuvaletini yapıyorsun.
Ya işte yazlık yerde şey yapıyorsun. Soyunma kabini olarak geçiyor aslında.
Evet. Aynen. Gayet iyi.
Birazdan tuvaleti ekleyince o zaman görürsün tuvaleti.
Betül çadırları şişiriyor. Şu küçük çadır bizim.
Yatakları şişiyor.
Bu büyük çadır Ahmet'le Betül'ün. Gül'ün benim için getirdiği sabunlarımız. <laughs> Seni çekmek istiyorum. Çok tatlı. Sandalyelerimizi açıyoruz.
Nereden aldın sandalyeleri? Biraz bize ondan bahset.
Annem internetten almış.
Link ver bize. Hı hı.
Biraz kapsamlı bir şey şimdi çıkacak. Biraz zor yapılıyor ama rahat bir şey bayağı.
Aa ne güzelmiş bu.
Bak bacakları böyle.
Aa tatlı. <laughs> Tatlı.
Bu Niğde Valiliği bize hediye etti. Bu şekilde.
Oo çok iyiymiş.
Bakayım hangisi?
Aynen.
Bayağı iyiymiş o, evet.
Şu.
Onu kemerine takıyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Bununla geçiriyorsun. Böyle.
Çok iyi. Ben alırım bunu.
Yatak.
Böyle de bir şey.
Onu nasıl? Ama biraz zor takılıyor.
Diğerini de ben açayım mı?
Ters olabilir mi?
Yok böyle.
Öyle mi? Ya da acaba hafif getirip mi açıyoruz?
Aç aç. Aç istersen yani şöyle. <gasps> Yaptım.
Oha, çok iyi.
Ah bizimkini de yapsana. Ah kurt geldi.
Ne?
Vallahi arkada.
Nasıl savaşacaktın göster. Çok yaklaş.
Satı bir deneyimle bir. Çok tatlı sizin kamp ekipmanlarınız ve hepsi çok pratik. Ben zannediyordum ki böyle şey. Ay beni çekiyor. <laughs> Ben zannediyordum ki böyle zor yani bayağı uğraşacağız ve üşürüz dedim kurarken falan.
Evet biraz şey fazla ekipman. Birini anlatıyorum böyle şu var bizde bu var diye.
Hı hı.
O da diyor ki ya bu kadar çok ekipman varsa doğada kalmanın zorluğu nerede kaldı falan diye soruyorlar.
Hı hı. Ne oldu?
Yani doğada kalmanın zorluğu değil de biz buraya zorluk için gelmiyoruz zaten. Keyif almak için geliyoruz.
Keyif için aynen. Ya zorluk olsa o zaman hiçbir şeyini almadan yürüyerek git sırt çantanla.
<laughs> Yani.
Olmaz ama.
O yüzden arabasız kampa çıkmıyoruz.
Bir de bence öyle çok zor ya, değil mi? Bir şeyin yokken hani ben dağ adamı değilim ki böyle ateşte böyle yakayım.
Evet.
Hani tamam onu da öğrenirsin ama ekipmanın varken öğren, değil mi?
Öyle. Aynen öyle.
Evet ben diyorum ya mesela işte uyku tulumu alayım dedim çünkü üşümek istemiyorum işte gece. Ama dedim ki ben şimdi beğenmesem uyku tulumunu başka bir yerde kullanamam.
Satsan satamazsın.
Satsan satamazsın.
Satsan çok çok zarar ederek satarsın.
Ya da denedim ya mesela aldın. Kamp yapacaksan diğer ekipmanlarını da alman gerekiyor ya zaten.
Ya temel olarak aslında şey, bir çadır bir uyku tulumuyla geçirebilirsin şeyi hani diğerleri daha çok keyfi olan şeyler.
Hı hı. Ama bence böyle benim gibi deneyimlemek istiyorsan Mesela deneyimli kişilerle gitmek bence daha şey, yani en azından ne eksiğin var ya da böyle kamp nasıl yapılıyor görüyorsun.
Bence de. Ya da senin kamp şeyinde mantığında ne ihtiyacın var? Hani senin için daha keyifli olan şeyler, işte örnek veriyorum tuvalet.
Aynen.
Bu tarz tuvalet çoğu kişi için çok anlamsız. Bir arkadaşımızla işte Hüseyin'le konuştuğumuz zaman bu boşa para harcamışız olarak <laughs> gördü mesela.
Şöyle tuvalet şuradaki. Baktım ben böyle konuşurken Ahmet çok kısık sesle konuşuyor. Ben de utandım, sesimi kıstım. Doğada olduğumuzu unuttum.
Evet, komşularımızı falan rahatsız etmememiz lazım.
Disko müziği açıyorlardı az önce, <laughs> bence rahatsız edebiliriz.
Tekno.
Evet. Biz daha sessiz olursak onları bastırırız. Sessizliğimiz, sessiz çığlıklar mı?
Evet çorabı.
Çorapların harika.
Buradan aldım o kadar.
Ne oldu benim sustunuz?
<laughs> Senin hakkında konuşuyorduk.
Merhabalar.
Şimdi Satıgül kahvesini içiyor. Ben de çayımı aldım. Termoslarımız. Sen gözükmüyorsun. Olsun. Evet Satıgül, nasıl sence kampın başlangıcı nasıldı?
İçinde var. Aynen.
Bir duygularını alalım.
Az daha.
Bence kampımız şu an gayet iyi ilerliyor.
Böyle iyi, güzel oldu.
Gayet ısıtsın diye.
Çünkü başlarda çok fazla yağmur vardı. O da beni biraz korkuttu açıkçası ama şu an iyi.
Evet.
Bence gece de yağmaz. Sizce?
Bence de yani.
Ama gelirken o dolunun derdi neydi ben
O evet, dolu. <laughs> Hepimize şok oldu.
Hayır, öyle bir şey yaşanmadı.
anlamadım yani.
Sen kafanda kur.
Nereden?
Hayaldi değil mi o?
<laughs> Hayaldi.
Biz nereden baktık hava durumunu?
Apple.
Yanındakilere sordum ya, yağmura biz çok hazırlıksız geldik. Baktık yağmur göstermiyor dedim. 4 gün yağmur gösteriyordu ya, nasıl bakmadınız dedi.
Onlar Bolu'dan bakmışlardır
Allah Allah.
Nereden
Bence de.
bence.
baktınız dedi. Çamdere'dekiler de Bolu'dan bakın abi, Ankara'dan bakmayın dedi, doğru.
Tırnağım döndü daha yeni. Çok tuhaftır.
Nasıl yaptın?
Vallahi bir şey de olmadı mı?
Marketteki teyze de bize şey yaptı. Orada görevli teyze vardı. Çöp şiş sorduk işte.
Hı hı.
O da şey yaptı hani. Yani şu yağmurda çöp şişle derdimiz ne der gibi baktı. Bize şey diyemedik. Teyze marshmallow. <laughs> Yani bizim zengin zevklerimiz var.
Şımarığın özel yiyeceği olarak.
<laughs> Aynen. Mesela kampta kuark yoğurt alınır. <laughs> Şöyle bir reklam gelse ya kuark yoğurttan. <laughs> Şöyle bir bandana aldım. Bandanamızı takacağız. Bakalım yakışacak mı?
Bir şey düştü değil mi?
Bunu boyunluk olarak da kullanırım diye aldım Satıgül.
Mangalın arkasında.
Hı hı.
Kullanılır mı sence?
Ama bence kendine şöyle de bir tane al. Bu çok kullanışlı oluyor çünkü. Bak.
Şapka gibi de değil mi?
Boyunluk ne için kullanıyorsun?
Bunu mu?
Hı hı.
Yani bunu boynunda kullanabilirsin bu şekilde.
Hı hı. Isı veriyor mu peki bu haliyle?
Bandana olarak. Hı hı, ısıtıyor bayağı.
Hı.
Daha doğrusu soğuktan koruyor. Isıtıyor demeyeyim de.
Hı.
Bandana olarak kullanabilirsin direkt. Tamamen geçirebilirsin.
Hı.
Saçlarını da topluyor. Toka olarak kullanabiliyorsun.
Anladım.
Tamamen hem şu şekilde kapatabiliyorsun her yerini. Maske yapabiliyorsun.
Onu nasıl yapıyorsun? Arada boşluğu mu var?
Maskeyi mi?
Hı hı.
Böyle yaptım kulaklarım tutsun diye.
Güzel oldu.
Evet.
Benim de bir tane böyle bir şeyim vardı.
Size bir sürprizim var.
Yağmur mu?
Yanıma alacaktım.
Bir şey mi unuttuk?
Ne?
Bugün yarım ay tutulması var.
Yarım ay tutulması mı? <laughs> Şov benim şovlar. Şey vardı ya TV8'de mi?
Evi verebilirsin gel.
Kanal 7 ya. Kanal 7'de.
Kanal.
Bir tane adam vardı ya böyle şey gibi. Ya, işte dizileri var. Flash TV dizileri.
Hı hı. Tamam. Evet. Kanal 7'de öyle.
İnanılmaz. Sen benim hakkımı yediğin için.
Sarı bıyık.
<laughs> Sarı bıyık, sarı bıyık.
Yüzü gözümüzün önünde.
İşte olay tam burada başlıyor. Tilkinin yanımıza kadar geldiği
Arkadaşlar bu bitmiyor.
Tamam artık kovalım.
an. Biz mangalımızı yakmaya başladığımızda hava biraz karardı ve yanımıza bir şeyin geldiğini fark ettik.
Etrafa da bakıyorum arada.
İlk önce ne olduğunu anlayamadık çünkü hiçbirimiz bu hayvanı yakından görmemiştik.
Korkuyor, kaçıyor.
Tabii bize daha da yaklaşınca ne olduğunu hepimiz anladık. Sonrasında gitti zannederek mangalımıza ve keyfimize devam ettik.
Duruşlara da geçtik, işte ters duruşlara da geçtik vesaire.
Arkadaşlar demin kayıtlı değilken yanımıza tilki geldi. İnanmayacaksınız. Geldi mi şahitlerimiz var.
Geldi. Kocamandı.
<laughs> Ve Ahmet onu şöyle kovaladı. Bunu Betül'ün <laughs> yapmasını istiyorum. Nasıl kovaladı?
Lan piç bizi mi yiyeceksin?
Çat çat.
Burada tahta atıyor.
<laughs> Eline aldığı odunlarla bizi mi yiyeceksin <laughs> be diyerek kovaladı tilki. Sonra bir daha geldi, bir daha geldi. İki, üç kere geldi değil mi?
Kapıdan kovuyorum, bacadan giriyorsun. Ya nasıl bir şeysin sen ya?
İki kere mi geldi? Ama bir geldi ilk geldiğinde, sonra geri gitti ya.
İlkinde hemen gitmedi, evet.
Bir daha geldi bir şeyler almaya. Yanacağım. Böyle aile saadeti. Şimdi çay koyduk. Yemek sonrası çay keyfi yapacağız. Abur cuburlarımızla.
Orada çay var bu arada.
Yağmur mu yağıyor?
Bilmem.
Minik atıştırıyor ara ara ya.
Şeyden de düşüyor olabilir.
Gelene kadar Betül'ün yaptığı zorbalığı anlatacağım. Gelirken eşyalarımızı almak için.
Şu elimdekileri açabilirsin istersen.
Ah, sümüğüm gözüküyor.
Hayır gözükmüyor.
<laughs> Hayır, o da gözükmüyor. Dur şöyle tutayım. Gelirken eşyalarımızı almak için market alışverişine gittik. Ondan sonra çıktık ve birden böyle yağmur bastırdı. Sonra yağmur doluya çevirdi birden böyle pat pat pat.
O kalsın o zaman. Bende var zaten şu an.
Biz de Betül'le alacağımızı aldık ve arabaya yetişmeye çalışıyoruz.
Üçüncüyü de açayım.
Diyorum ki çok kötü yağmur yağıyor, <laughs> dolu var. Nasıl kamp yapacağız? Betül bana diyor ki hayır hava çok güzel, sen kafanda kurmuşsun.
Çay demleyeceğiz, demlik.
Bir litreye 4 tane çok.
Çok mu?
Aman az.
Az mı?
Az.
Bence de az.
Herkes kendi bardağını alsın. Şey yapalım.
Ha.
Ama mesela bir litreye 4 bardak çıkar.
Ama böyle daha kullanışlı olur.
Biraz
İlkel yöntemlerle çay demleme.
<laughs>
şey yapıyorum bakın.
Sterilize.
Sterilize ediyorum.
Onu kendin mi kattın?
Evet, tütsü aromalı bir çay.
Yaratıcı fikir. Değiyor mu suya?
2 saate hazır. Arkadaşlar.
Betül'ün orman kreasyonu. <laughs> Atletli bir elbise yapmış kendine. Satıgül pembeler içinde. Ahmet ayıcıklı şapkasıyla. Of.
Ve Yıldız'ın sefaleti.
Bugün bu kampa 10 üzerinden 8 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz?
10.
Bir puanı yağmur yağmasından ve gelirkenki doludan kırdım. O <laughs> gözümüzü korkuttu.
Bir şey yaşanmadı.
İkinci puanı da tilki geldi. Güvenli bir alanda değiliz. Ama gene de bu kadar yakından ilk defa bir tilki gördüğüm için mutluyum.
Peki ateşin başına neden madenci gibi lambanla oturuyorsun?
Çünkü Betül'ün güzelliğini daha iyi görebilmek için.
Ya tatlısın. Kapatıyorum, pardon.
Yağmurun yağması çok problem değil benim için.
Ben size şey yaptım.
Ne?
Arabanın arka koltuğunu boşalttım. Sizde bir şeyler olursa bagaja attım birkaç parçaları.
Ben de boşalttım demin, biliyor musun? Ve demin çantadan yağmurluğumu alacaktım ya, yağmurluk.
Nasıl bir şeysin?
Biraz ıslaktı.
Neresi ama önü ıslak olabilir.
Önü.
O şey açık ya altı. Ondan da diye düşünüyorum. Su damlıyor oradan.
Acaba ben de şey diye korktum. Açtım hemen doldu mu diye.
Ha, o da olabilir.
O da olabilir. Benimki de oldu biraz.
Çünkü hareket ettiriyoruz ya çadırı. O an tüm su akıveriyor olabilir.
Aynen.
Bence biz şey yapalım.
Yeniden almayı ya.
Siz öyle mi yapıyorsunuz?
Kapalıyor.
Benim aklıma direkt şey geldi. Uyku tulumunun içine böyle battaniyeyi sarıp.
Hı hı. Aynen.
O zaman sıcak olur.
Böyle full sarınırız battaniyeyle. Girip yatacağız.
Bak arabayı kilitlemeyeceğim.
Sizin altınıza bizdeki matları da verelim. Ekstradan bir yükselti olsun. O
Çay bunda mı?
Hı hı.
Böyle mi açıyorum?
Hı hı. <laughs>
Niye güldün?
Şimdi düşürdün.
İçine düşürdüm çayları.
O amaç o zaten. Değil mi?
Sallamaydı ya düşmesin diye ipleriyle birlikte düşürdüm.
Ama ben size böyle mi açıyorum diye sormadım mı? Aa, çay bitmiş. Satıgül bu kadar çıktı.
Tamam, sağ ol.
Acayip keyifli var. Güzel geçiyor vallahi.
Ben çok poşetimle mutluyum.
İyi bir çözüm buldum bu arada. Ona takmalıysam.
Hı.
Ben marshmallow yapmak istiyorum.
Sen marshmallow'un ıslak. Ama yapmak çok zor olur.
Bıçakla marshmallow yapıyoruz.
Ah. Evet.
Ben yandı mı anlamıyorum ki.
Kapat.
İnanılmaz bir yağmur var. Yatacağız artık. Çok yorulduk. Yağmur asla dinmek bilmedi.
Saatlerce direndik. Ama artık
Saatlerimiz kaçı gösteriyor?
bilmiyorum. Çok gösteriyor.
<laughs> Boşver. Şu an sıcak su torbalarımız için su ısıtıyoruz çaydanlıkta. O kadar yağmur yağıyor ki inanılmaz derecede. Ve biz çadırda değil <laughs> arabada yatmaya karar verdik. Çünkü çadırımız su aldı. Bak, dedik ki bizim çadırımız bunun için çok konforlu değil. Üşüteceğiz muhtemelen yani çadırda yatarsak. O yüzden Ahmetler çadırında yatacak. Çünkü onların çadırı su almaz çadır. Bakın şu. Ay çok korkunç duruyorum. İşte onlar su almaz çadırında yatacak. Biz de sıcak su torbamızı doldurup arabada yatacağız. Arabada görüşmek üzere. Şu an çok çekim yapamıyorum. Arkadaşlar son durum. <laughs> Arabaya bindik. Çünkü çadırımız ıslandı. Yatacak gibi değildik. Yani yatsaydık da muhtemelen Gece yarısı kalkardık sefil bir halde ıslak ıslak arabaya binerdik. O zaman daha kötü olurdu. Satıgül bir kampçı olarak mantıklı davrandı ve dedi ki biz direkt arabaya gelelim. Arabada zar zor üstümüzü değiştirdik. Şöyle bir konumlandık şöyle. Bak gösteriyorum. <laughs> Tüm kazaklarımızı giydik. Fular buldum Satıgül'den. Her yerimizi kapattık. Sıcak su torbamızı da aldık. Artık yatacağız. Umarım sabah hava güzelce böyle bir güneşle uyanırız. Yoksa görüşeceğiz. Görüşürüz. İyi geceler.
A few moments later.
Saat 2. Kampa veda ediyoruz. Tilkinin çadırlarımızı basmasıyla gitmeye karar verdik ve acilen toparlandık. Ahmet'in böyle gümbür gümbür bizi arabada uyandırmasıyla. <laughs> Betül, neler söylemek istersin?
Sabah size çok güzel bir menemen yapacağız. <laughs>
Yola çıkıyoruz.
Ve altın başak kinoa cipsi yiyeceğiz.
Altın başak kinoa cipsi aldık. Hiçbirini yiyemedik. Biz Allah'tan Satıgül KAZANDİBİ.
Aynen. Biz gece birazcık keyif yaptık. Kazandibilerimizi yedik.
Evet.
Evet.
Tek farkım kaldı.
Hadi gidiyoruz. Görüşürüz.
Öyle mi duruyor?
Ahmet çoraplarını göster.
Çoraplarım tilkili.
Tilkili. Şöyle bir kahvaltıyla güne uyandık. Betül ve Ahmet hazırladı. Kampımızı <laughs> bitirmek zorunda kaldık ama mutluyuz. Kahvaltımızı yaptık. Güzelce bir pankek şöleni ve menemen yedik. Şimdi Betül bana matcha yapacak.
Sıcak suyun içine şu whisker diyeceğim. Whisker'ımızı koyup bambunun birazcık yumuşamasını sağlıyoruz. Kenarda bekliyor. Daha sonra bu Japonya'dan gelen bir matcha. O yüzden bence seveceksindir.
Hem de Japonya'dan gelen bir matcha içeceğim.
Gerçek matcha bu. Göz kararı koyuyorum.
Tamam.
Bu kadar yeter herhalde.
Ama normalde bunu ayarlayabiliyor muyuz? İşte yoğun istiyorsak biraz daha fazla falan mı oluyor?
Şurada daha önce aldığım bir şeyde matcha hazırlama kartı çıkmıştı. Bunu inceleyebilirsin.
Aa, çok güzelmiş.
<laughs> Bunun içine birazcık
Bakın. Bunun kaşığı da oluyor değil mi? Ölçü kaşığı.
ondan da yok bizde. İlk başta azıcık su koyuyorum ve bunu yumuşatıyorum. Başta sadece karıştırıp bu pütürcüklerinin gitmesi için birazcık yoğun kıvamlı bir
Hı hı. Çoğu kişi de mesela normalde şey diyorlar. Yapamadıkları için hoşuna gitmemiş ama başka bir yerde içtiklerinde hoşlarına gitmiş mesela. Yapması, kıvamı tutturması zor diye.
olabilir. Azıcık daha koyuyorum.
Bir kokusuna bakabilir miyim? Kına gibi <laughs> kokuyor. Yapması keyifli duruyor bir de böyle uğraştırıcı bir şey ya.
Eğlenceli bence. Bu seremonik şeylerin olması keyifli geliyor.
Bir de bunun böyle şeyleri var. Böyle kapları, matcha setleri falan.
Evet. Bunlar da havalı. Gördüğüm bir tekniğe göre işte örnek veriyorum 10 saniye dibine değdirerek hızlıca viskliyoruz. Bu arada şöyle karıştırmıyoruz. Z şeklinde yapıyoruz.
Çok iyi. <laughs> Sonra şey değil mi, ben çorba kasesinde kaşıkla içiyorum.
Saymadım ama. Daha sonra bu şeye değmeden ama yüzeyde de olmadan ortada bir 5 saniye falan hani yarısı kadar yapıyoruz.
Ben böyle aşamaları olduğunu hiç bilmiyordum. Direkt böyle karıştırırken gördüm herkesi. O yüzden.
Şu an sanırım oldu.
İçiyorum. Umarım beğenirim. Süt tadı geldiği için güzel. Ama kendisinin... Dur bir saniye. Tadı fena değil ama kokusu kötü <laughs> bence. Ya biraz kına kokusu geliyor.
Şeker ne ekleyebilirim içine diye bakacağım.
Yoksa bence tadı güzel. Tadına bir şey yok. İçerken sadece kına kokusu geldiği için rahatsız edici. Şimdi Betül'e de ben yapacağım deneyim. Matchamızı önce koyuyoruz. Neyle koyuyorduk? Demli içiyor Betül. <laughs> Bence yeterli. Böyle yana yana.
Şu an sadece topaklarını yok etmek için karıştırıyoruz. Macun kıvamına getireceksin yani.
Çok az su koymuşum bence.
Biraz daha koyabilirsin.
Bu matcha nerenin kültürü? Sen Japonya mı?
Japonya direkt.
Zaten yani oradan getirmelerinden anlamalıydım.
Bir tane de <laughs> şey var. Bu da bir sonraki gelişinizde de bundan deneyelim. Bu Nescafe üçü bir arada gibi bir şey.
Matcha.
Matcha bir arada.
Ha, göster göster hemen. Nescafe üçü bir arada matcha.
Böyle biraz fazla koyarak sıcak suyla ya da soğuk suyla karıştırarak sıcak ya da soğuk içecek yapabiliyorsun. Ve hani direkt bir şeye ulaşmak <laughs> kahve dışında güzel bir seçenek.
Güzel. O bu kadar uğraştırıyor mu gene, böyle yapıyor mu?
Yok yani sadece bardağa bunu koyuyorsun, üstüne su koyuyorsun, karıştırıyorsun. Bu kadar. Üçü bir arada <laughs> gerçekten.
Onlar bu şeyi seviyor.
Ve şeyi de şekerli ve sütlü bir içecek.
Yeşilliği. Aa, şekeri o tozun içinde yani. Bence bunu böyle iyice açtım hissediyorum gibi.
Tamam, su koyabilirsin bence de artık.
Sence topak kalmış mı?
Yok.
Koyuyorum. Sen dur de.
Hı hı. Tamam.
Şimdi önce derinden zikzak yapıyorum.
Hı hı.
Ucunu bastırıyormuşum gibi hissediyorum. Bozar mıyım ben bunu?
Hissedersin.
Tık Betül'ün maçasını ben yaptım ve koyuyorum.
Köpüklü oldu bak, köpürttüm senin için. İçini gösteremeyeceğim şu an. Durun, göstereceğim. Bakın benim yaptığım matcha. Şimdi Betül içecek ve deneyimleyecek. Her şeye rağmen yaptığımız bu kamp muhteşemdi. İlk kampım olmasına rağmen o kadar keyif aldım ki anlatamam. Ama bu da deneyimli kamp arkadaşlarım sayesindeydi. Kampımız evde sonlandı. Evde çok güzel bir kamp kritiği yaptık. Oyunlar oynadık ve günü sonlandırdık. Yeni maceralarda görüşmek üzere.